Ben Profesör Doktor Selva Demiralp, Koç Üniversitesi Ekonomi Bölümünde şu anda Anabilim Dalı Başkanlığı'nı yürütüyorum. Aynı zamanda Koç Üniversitesi TÜSİAD Ekonomik Araştırma Forumu'nun direktörlüğünü yapıyorum. doksan beş yılında ben Boğaziçi Ekonomi Bölümünden mezun oldum. Hemen arkasından Kaliforniya Üniversitesi Davis'te doktora yapmaya gittim. Orada da beş sene süresince master ve doktorayı aldım. Sonrasında Amerikan Merkez Bankası Federal Reserve Board'da iktisatçı olarak girdim. beş sene orada çalıştım. Ondan sonra da iki bin beş yılında Koç Üniversitesi'ne geldim. İşte neredeyse on beş yıldır da Koç Üniversitesi'nde ekonomi bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmalarıma devam ediyorum. Ee, az önce de bahsetmiştim, çalışma alanım olarak ilk girdiğim yer Merkez Bankası oldu. Bu aslında benim iktisat içerisindeki uzmanlık alanımın para politikası olduğuna dair bir ipucu vermiştir. Ben makroekonomi, makroekonominin içinde de merkez bankacılığı ya da para politikası üzerine uzmanlaştım. Yani incelediğim konular, Merkez Bankası'nın aldığı kararlar ekonomi üzerinde nasıl etkiler yaratır? Yani buna biz aktarım mekanizması diyoruz. Merkez Bankası diyelim, hepiniz duyuyorsunuz. Faizleri arttırdı, faizleri düşürdü. Bu ekonomiyi ne şekilde etkiler değişik kanallardan ve nihai olarak bizim hayatımızda bunun etkisi nedir? Ya da Merkez Bankası'nın daha etkili bir şekilde çalışabilmesi için hangi ortamın oluşması gerekir? Ne tür verilere ulaşması gerekir? Bu tür konularla ilgileniyorum. Bu tür sorular soruyorum. Türkiye'nin çok önemli bir tabii ki ticaret ortağı Avrupa olduğu için Avrupa'daki işte Avrupa Merkez Bankası'nın e, uyguladığı politikalar, bunlar gelişmekte olan ülkeleri nasıl etkiliyor? Bütün bunlar araştırma alanlarımıza girdi. Şu anda da bir anda tabii Covid on dokuz hepimizin gündeminde. Bu dönemde böylesine benzeri görülmemiş bir krizle ilgili olarak ne tür politikalar geliştirilebilir? Krizin maliyetleri nelerdir? Bizim Merkez Bankamız ne yapar, ne yapmalıdır? Bütün bunlar şu anda araştırdığım konular içinde. İktisat aslında hepimizin hayatının içinde. Bu sizin işte mezun olduğumda iş bulabilir miyim, iş bulma şansım ne olurdan, iş imkanları nasıl artara kadar, sürdürülebilir bir büyüme nasıl olur da insanlara daha e, yüksek seviyeli e, refah seviyelerine ulaştırır, e, daha fazla hepimizin e, tüketip e, daha eşit bir gelir dağılımı olura kadar ya da iş bulduğumda maaş artışlarım yeterli midir? Enflasyona karşı e, reel olarak getirilerimi koruyabiliyor muyumdan? Enflasyon nedir ki zaten? Enflasyon bizim hayatımızı nasıl etkilere kadar, neden olura kadar?
E, çok geniş bir yelpazeden e, insanların, yani bu tür sorulara merak duyan öğrencilere size e, cevaplar sağlıyor. Matematiksel bir düşünce e, yapısını e, size vermeye çalışıyor. Analitik düşünme diyoruz biz buna. Matematiği doğrudan aslında lisans seviyesinde çok fazla kullanmıyoruz ama matematiksel olarak bir düşünme yapısı geliştiriyor iktisadi düşünme. Veri analizi yapmanız gerekecek. Yani ben kendi konularım olduğu için Merkez Bankası'ndan örnek vereyim. Merkez Bankası bugün faizleri değiştirdi. Bunun kredi faizlerine etkisi ne olur? Biz size bunu ölçebilecek bir takım teknikler öğretiyoruz. Veri analizini öğretiyoruz. Bir iktisatçı nasıl düşünür? Yani bir karar vermem gerektiği zaman, diyelim ki ben bir şirketim, bir takım maliyetlerim var, üretim maliyetlerim var, işte iş, işçilerime ödeme yapacağım. Bunun yanında e, sermaye gerekiyor. İşte bir fabrika düşünün, fabrikada işte araç gereç var ve işçiler var. E, bir de bu fabrikanın sahibi var. En optimal bir şekilde karını nasıl maksimize eder? Yani bunu mikro düzeyden makro düzeye kadar iktisadi bir düşünce yapısıyla e, sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla e, bu tür sorulara merak duyan ve matematiksel düşünmekten, yani insan hayatını, insan kararlarını e, matematiksel olarak formüle etmekten hoşlanan e, öğrencilerin iktisadı seçmelerinde e, fayda olduğunu düşünüyorum. Temel iktisat e, eğitimine baktığınız zaman aslında temel müfredatın, yani çatısıyla bütün üniversitelerde çok benzer olduğunu göreceksiniz. Nedir bu? İşte ilk seneler, ilk senenizde iktisada giriş dersi alırsınız. Yani iktisadın da kendi içinde iki alt birimi vardır. Mikro iktisat, makro iktisat. Mikro iktisat kişi bazında, firma bazında kararları iktisadi olarak ne şekilde veriyoruz? Optimizasyonu size öğretir. Yani bir firma karını nasıl maksimize ederden bir kişi kendi faydasını nasıl maksimize edere kadar giden bir ders oluyor bu mikro iktisada giriş. Makro iktisatta daha bunu genel adı üstünde daha büyük ülke bazında işte maksimizasyondan söz ediyoruz. Ben kısıtlı kaynaklarımı işte bir hükümetsem bir bütçem var. Bu bütçemi en iyi ideal bir şekilde nasıl dağıtırım? Ya da bir taraftan kaynaklarımı dağıtırken bir yandan da ekonomi üzerindeki işte işsizlik problemini nasıl azaltırım, enflasyon problemini nasıl azaltırım gibi. Yani sonuçta mikro iktisatta, makro iktisatta size aslında esasen ya kişi firma bazında ya da ülke bazında kısıtlı kaynakların en uygun nasıl dağıtılacağını öğretmeye çalışıyorlar. Ondan sonra da sınıflar ilerledikçe, işte ikinci, üçüncü sınıfa geçtikçe bunların bir üst seviyesinde görmeye, daha ileri seviyelerde görmeye başlıyorsunuz.
İktisadın ne olduğunu anlamaya başladıktan sonra da daha e, seçmeli derslerle kendi ilgi alanlarınıza uygun seçmeli dersler alıp e, kendi patikanızı biraz çiziyorsunuz. Ama Koç Üniversitesi buradan nasıl ayrışıyor? Yani temel eğitim buyken biz size farklı olarak neler veriyoruz? E, Bir kere mümkün olduğu kadar e, sizin ilgi alanlarınıza yönelik olarak sizi e, değişik track dediğimiz patikalara yönlendirmeye çalışıyoruz. Ve bunu yaparken seçmeli dersleri mümkün olduğu kadar arttırıp öğrencilerin işte ileri yıllarda seçmeli derslerle kendi ilgi alanlarına uygun kendi patikalarını seçmelerine çalışıp en son senede de capstone dediğimiz değişik birimleri bir araya getirip, yani tek başına siz dersleri aldınız ama bir puzzle'ın parçaları olarak düşünürseniz bunları bir araya getirdiğiniz zaman vaka analizleriyle uygulamalı olarak siz bu üç senede öğrendiklerinizi dördüncü senede artık bir araya getirip bir iktisatçı gibi görmeyi size öğretmeye çalışıyoruz. Teori dersleriyle uygulama dersleri arasında bir denge kurmaya özellikle çalışıyoruz. Yani kendi derslerimden ben örnek verecek olursam, yani ben makroekonomi dersleri ve para ve bankacılık dersleri veriyorum lisans seviyesinde. Burada size ilk başta bir merkez bankası nasıl hareket etmelidir, ne tür problemlerle karşılaşırdan başlayıp ondan sonra işte uygulamalı olarak işte şu gün diyelim ki F E D kararı geldi. O kararı açıyoruz. Bakın biz derste öğrenmiştik. F E D eğer faiz düşürdüyse bunu hangi endişelerle yaptı? Amerikan ekonomisinde ne bekliyordu da faizi düşürdüden? Bugünkü faiz kararının ileride ne tür etkileri olura kadar işte bunun medyadaki mesela yorumlarından, Financial Times'tan bir article alıyoruz. Ondan sonra da o article'daki, o makaledeki tartışılanları biz peki bunu derste nasıl öğrenmiştik? Neden burada mesela faiz düştüğü zaman enflasyon olabilir diyor. Bakın işte biz derste şöyle bir grafik çizmiştik. Talep bu tarafa kaydığı için enflasyon düşerdi şeklinde teoriyle uygulamayı birleştirmeye çalışıyoruz. Çünkü genellikle öğrencilerin en çok şikayet ettikleri şey, yani biz derslerde bir şeyler öğrendik ama gerçek hayata girdiğimiz zaman bir anda kendimizi sudan çıkmış balık gibi hissediyoruz e, yorumu oluyor. Biz bunlar bir takım soyut şeyler değil, gerçek hayatta doğrudan uygulamalarını görebileceğiniz derslerdir deyip bu uygulamalara da öğrenciyi hazırlıyoruz. Biz dört senede bir iktisatçı bir problemle karşılaştığı zaman onu nasıl bir e, düşünce silsilesiyle çözmeye çalışırı size öğretmeye çalışıyoruz. Yani size aleti veriyoruz, ondan sonra balık tutmak size kalmış oluyor. Bu bir araştırma üniversitesi ve aldığımız öğretim üyelerinin biz Dalında en yetkin ve en iyi araştırmayı yapabilecek öğretim üyeleri olmasına özen gösteriyoruz. Bu da şu demek, sizin derse girdiğiniz zaman karşınıza çıkan hoca size o konuda yaptığı araştırmalarla ilgili en e, yeni araştırmaları size anlatabilme kapasitesine sahip. Biz derste size bir takım basitleştirilmiş teori ya da uygulamayı anlatırken hocanız da size o anda kendi yaptığı araştırmaları anlatıp e, işte work study imkanlarıyla ya da e, değişik araştırma ya da gönüllü olarak da bunu yapan çok öğrencimiz oluyor mesela. En yeni teknikleriyle bilime katkıda bulunma şansına sahip oluyorsunuz. Öğrencilerin yaklaşık yüzde kırkı lisansüstü eğitim yapmak istiyor. İşte o aşamada size araştırma konusunda en yardım edebilecek öğretim üyesi profiline sahibiz. Mezunlarımıza baktığımız zaman yüzde ellisi özel sektöre giriyor ki finans, işte pazarlama ya da araştırma bölümleri olabiliyor. Yaklaşık yüzde onu da kendi işte aile şirketine diyelim girip ya da kendi şirketini, kendi işini kurup devam etme yolunu seçiyor. Lisansüstü eğitimi seçen öğrenciler için özellikle ben bölümümüzün çok güçlü olduğunu söyleyeceğim. Çünkü çok araştırma odaklı bir bölüm. Dolayısıyla sizi ilgi duyduğunuz alanlarda doğru network'ün içine sokup, işte bizde mesela master yapan öğrencilerin çok iyi, çok iddialı doktora programlarına devam edebildiklerini görüyoruz. Bunun yanında tabii herkes lisansüstü eğitim yapmak zorunda değil. İş hayatına girenler için de e, okulumuzda çok güçlü, çok yardımcı bir e, kariyer ofisi var. E, bu işte Erasmus programlarından, stajlardan olsun, mezun olduğunuz zaman e, size iş imkanları sağlamaya kadar e, giren yolda e, rehberlik yapıyorlar. Öğrencilerimiz gerçekten göz bebeğimiz. E, onları gerek iş hayatına gerekse akademik kariyere hazırlamak için e, çok düşünüp, e, çok özenle hazırladığımız bir program var. Koç'u seçen ya da başka bölümleri seçen tüm arkadaşlara kariyerleri içerisinde başarılar diliyorum. Gelirlerse de kendileriyle çok güzel dört sene geçireceğimizi düşünüyorum.